on kilometre. Canlı yayın açtım mı acaba internetim burada çekiyor, çekmiyor.
Yok çekmiyor. YouTube'da açtım.
He. Dur diğer telefonumdan da seyredeyim. Gelen giden yok. Bildirim düşmüş banadır. Çekiyor. Ramazan Yaşar abim, Savaş Doğan abim, aleyna aleyküm selam abilerim, hepiniz hoş geldiniz. Böyle gördüğünüz gibi yollardayız abi, hizmete devam. Gittik. Mardin'i,
Kızıltepe.
Kızıltepe, eski Mardin, şimdi de Derik. Gezmedik, gitmedik, kümes bırakmadık. Böyle eynin eysi kuşlar getirmeye çalıştık. Şoförümüz Emin Bey. Abdurrahman Ekmel abim, aleyna aleyküm selam. Şu an yolculuk Derik'e abi. Bugün mezatımız olmayacak. Bekleyen abi kardeşlerim öyle.
Derik'ten erken dönersek güzel bir mezat yapacağız. Seçmece iki kümes kuş almışız ama kuşlarımız azdır. Az olduğu için Derik'ten Abdurrahman Turan kardeşimiz, oranın dernek başkanı bize dedi gelin, güzel bir kümes var. Aslında gündüz çağırdı bizi ama biz bu kadar yol gelmişken dedik artık bir seferden de Derik'i de çıkalım. Derik'ten inşallah seçmece güzel kuşlar olsa alıp dönüp bir saat sonra mezata başlayacağız. Şimdi aşağı yukarı bir saatlik bir yolumuz var. Adır Derik'e varmak üzereyiz. beş kilometre kaldı Derik'e. Kuşları görsek, kuşları beğensek kuşları alıp geleceğiz. Beğenmesek aldığımız kuşlarla yetinmeye çalışacağız. Tüm eşe, dosta, tüm camiaya selam olsun. Abi güzel kuş bulmak gerçekten çok zordur. Çok zor. Büyük bir emek sarf ediyor. Öyle kolay değil. Bu tarihi kentte, bu tarihi yollarda gezmek, bir de bilmediğimiz yollar bize ayrı bir zordur. Yine de mücadeleye devam. Biz dedik ki biz bu alemde varız.
Varız dedik, devam edeceğiz. İnşallah hep ayının iyisiyle devam edeceğiz. Yanımızda kuş çok. Eyvallah, kuş çok. Gönlümüze göre kuş arıyoruz. Öyle ki gittiği yerde alnımızı hak eder. Her zaman memnun kalacakları kuşları getirmeye çalışıyoruz. İnşallah Rabbimin izniyle. Gördüğünüz gibi abi biz hep yollardayız. Mücadeleye devam.